Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Dünyanın en ama en ama en kanalının yeni videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yani iyi olmaya çalışıyorum. Daha iyi olmak için ne yapıyorum? Arena of Valor oynuyorum. Daha önceki Arena of Valor videomda yargı dağıtım videosundan sonra eee, tekrar bir yargı dağıtayım dedim. Böyle o tam bir içime sinmeyen bir yargı dağıtmaydı. Ama asıl yargı dağıtmayı görmeniz açısından ekran kaydımı açıyorum. Hemen Arena of Valor'a giriyorum. Evet, eşleşme bul diyorum. Sesi de biraz kısıyorum. Arkadaşlar, umarım videolarımı izliyorsunuzdur, like atıyorsunuzdur. Ee, sadece Arena of Valor videoları atmıyorum biliyorsunuz. Arada da olsa böyle yargı dağıtmak istediğim zaman Arena of Valor videoları çekiyorum. Bu e, dördüncü çekişim ama e, bir aksilik olmazsa ikinci videom olacak. Bekliyorum şu an eşleşme bulmasını. Benzer seviyedeki oyuncular aranıyormuş. Lütfen bekle diyor. Lütfen yani bir sıkıntınız varsa yoruma belirtin, konuşalım, yazışalım. Beni e, Instagram adresinden de ekleyebilirsiniz. O D M kutularıma bakıyorum. Oradan da konuşabiliriz, yazışabiliriz. E, emin olun bir faydam dokunacağını hissediyorum ben. E, varsa bir sıkıntınız gelebilirsiniz. Çünkü benim sıkıntılarım bana yeter demek istemiyorum. Diyenlerden de değilim. Dertler paylaşıldıkça azalır, sevinçler paylaşıldıkça çoğalır. Ben sevinç insanıyım, sevgi doluyum. Evet, eşleşme bulmuş. Hadi bakalım eşleşme. Oo. Türkler var, Sırplar var, Ukraynalı var, İngiliz var, Rus var, o var, bu var. Aman Allah'ım, nasıl bir ortam bu. Evet. Ve tabii ki de hero'm olan Valhein'i seçtim. Valhein. Bu Valhein'le tam böyle coşturamadım bir önceki videomda ama şu an tam coşturacağıma inanıyorum. Bakalım karşı tarafta tekrardan Valhein var mı? Valhein varsa öperim onu. Valhein hadi yokmuş. Hadi neyse, kurtuldun. Evet arkadaşlar, ben Valhein ustası olarak, e, Valhein ustası değil, Arena of Valor'ın ustası olarak sizlere bu videoyu çekiyorum. Çok da mütevazi bir kişiliğim vardır. Ayıptır söylemesi. Evet, şu an oyun başladı. Evet. Ejder koridorunu yardırıyorum. Böyle gidiyorum. Önceki videoda yaptığım hataları yapmayacağım. Oo, karşıda biri var. Evet. Kardeşim, adama saldırıyorum. Saldırsana sen de, nasıl takım arkadaşısın ya? Sen öldün ki. Sen öldün tatlım. <laughs> Ya böyle katlederler adamı. Relax oynuyorum. Bu oyun relax oyunu.
Öldün sen, öldün. Ne kadar... O ölmedi. Öldürdü benim arkadaşımı. Sen, sen, sen <laughs> benim takım arkadaşımı nasıl öldürürsün? Ah, reaksiyon vermeliyim biraz. Ah! Seni mahvedeceğim. Pis kaltak. Sen kimsin lan? Ah, bir, bir kurşun daha atsam. Oo, öldürmem kulede beni mahvediyordu. Hemen kaç. Evet. Kill aldık. Güzel. Üstte de birileri double kill alıyor maşallah. O iki kişi geldiler. Kaç kaç kaç. Canım çok az. Yapacak bir şey yok dostum. Benim niye hep canım çok az oluyor ya? Şuradan bir can şeyi alalım. Bu canla da beni keserler ki ya. Sabır her şeyin başıdır arkadaşlar. Evet, orada. Kesebiliriz. Kesti. Güzel. Kill başkasına gitti ama olsun. Ah evet. Shut down. Yeah bebeğim. dokuza beş öndeyiz. Bayağı bir kill sayısında fark atmışız ama ultime vermiyorum. Bu bir e, taktiktir. Valhein oyuncularına bir taktik. İlk e, dokuz level'a kadar ultiye vermeyin. Gerek yok bence. Hemen şuradan can çıktı. Can alalım. O iki kişiler bunlar. Ama o geliyorlar. Güzel. Yardım et diyeyim. Lütfen yardım et. Kulemiz gidiyor. <laughs> Beleşe kill aldım. Ama kulemiz gitti. Bunlar amatör mü? Bana mı öyle geliyor? Birazdan yargı dağıtacağım ben. Onu bekliyorum. Döne döne Mevlana gibi hemen.
Yoruldum arkadaşlar biraz. Evet. Hadi yavrum. Öyle kesebilirsin bunu. Evet. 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 İşlemiyor bile vurduklarım. Çünkü daha sekiz level'ım. Aslında sekiz level'ken de işleyebilir ama kulemiz gitti ya. Kulemiz gitti.
Your tower has been destroyed.
Kaç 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 kaç. Oha, kesecek beni. Öldüm. Ama hak ettim. Bağırmayacağım. Hak ettim. Hak ettim. Çok çok küçümsedim. Rakibini çok küçümsememelisiniz arkadaşlar. Rakibiniz ne kadar salak olursa olsun küçümsememelisiniz. Gerçekten. Anca mı geliyorsun kurtarmaya beni? Hadi bebeğim. Canlanın biraz. Canlanın. Hadi hadi hadi. Evet evet. Bunu kesebilir miyim? Bilmiyorum. Ama evet kesemezmişim. Ama kesebilirim. Keserim lan. Hey. Sen bir de savaşçı olacaksın. Enemy ultimate. Canım çok az. Onu da keserdim de canıma güvenemiyorum. Biri lütfen yardım etti. Evet, orta koridor karışık gibi duruyor. Hemen yardıma gideyim. Çünkü takım arkadaşlık bunu gerektirir. Kaç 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 kaç. Ulan öleceğim yoksa. Aa, neden böyle oldu? Oo, üç kişiler. Kaç kaç kaç. Öldüm ya. Çok çok saçma bir hareket yaptım ama öldüm. İbrahim, sen bu oyunu neden şu an girdin? Yargının aslını dağıtmaya girmedin mi? Kendine gel. Kendine gel. Takımı çok kötü olabilir. Rakiplerin çok güçlü olabilir. Bahaneler uyduruyor olabilirsin ama yapabilirsin. Ben biraz savaşlardan uzak kalayım. Kendimi geliştireyim. Oyun sonunda yargıyı dağıtan ben olacağım için. Şimdiden ne gerek var o mücadelelere girmeye, değil mi? Ustalık bunu gerektirir. Ortada bir...
An ally has been defeated.
Enemy double kill. Enemy ultimate. Double kill.
Ben neler yaptım az önce?
Triple kill.
üç kilo aldım. İnanılır gibi değil. İşte ben buyum aslında. Size bunu göstermeye çalışıyorum da. Neyse biraz baştan böyle ezikmişim gibi oynamaya çalıştım. <laughs> Evet. Çünkü bu oyun, bu oyunu ya ben yazdım yani bu oyunu.
Your team has destroyed a tower.
Şunlarla kapışın. Canlarınızı azaltın. Sonra ben geleyim killerinizi alayım. <laughs> Evet.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Bloodbath. An enemy has been defeated.
Çok basit ya.
Kill.
Çok basit.
Ally has been defeated.
Çok basit. Takım arkadaşlarıma yardıma gitmeliyim.
An ally has been defeated.
Teker teker ölüyorlar.
An ally has been defeated.
Aa, ben de öldüm. Bunlar iyice güçlenmiş.
Defeated an enemy.
on altı kilo oldu ama
Enemy double
kırk saniye. kırk saniyede ne yapmalıyız? Arkadaşlar kırk saniye beklemem çünkü bataryanın şarjı bitiyor. Hemen bataryayı değiştirmeliyim. Ah, lan batarya değiştirdik, şey yaptık. Neyse. Böyle teknik <laughs> şeyler oluyor oyun sırasında ama gari şimdi oyun bizdeyken onlara geçti ya. Yani netliği falan da bakamadık.
An enemy has been defeated. Enemy has been defeated.
Şu netliği ayarlayayım da bir. Geldim geldim geldim. Haydi millet, savaş için evet. Çok çok şey olduk, oyalandık. Haklısınız. on sekiz dakika olmuş yani. Diyorum batarya neden bitiyor? E, öldüm ben. Öldüm yani. Bu video çekmese miydim ya? Of.
Double kill. Triple kill.
otuz yedi dakika. Netlik. <coughs>
Assisting. Enemy triple kill. Aced.
Of of. Evet, yeniden diriliş budur. Yeniden diriliş budur. Yeniden diriliş budur gençler. Yeniden diriliş budur. Yeniden diriliş budur.
An enemy has been defeated.
Yeniden diriliş budur. Şimdi haydi millet, takım savaşını toplanalım. Evet. Ya onlar alacak ya biz. Biz ölürsek onlar alacak.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Seni de yenerim lan.
Kill.
Ben double killci İbo derler bana. Niye böyle aksilikler çıksa bile umarım kayıtlısındır kamera.
Ultimate.
Gör bunları. <laughs> elli kill olmuş toplam ya. Çok uzattık oyunu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Aced. Ultimate.
Sonunda be. Sonunda, sonunda arkadaşlar. Sonunda. Evet. Neyim ben? Victory, okey, okey. Onu, onu anladım. Kazandık. Tamam. dörtte dört yapmışım işte. M V P olay buydu. Olay buydu. Size bunu göstermek istedim. Biraz teknik aksaklıklar, biraz şey olsa bile. Oh, tamamdır. Arena of Valor benim için bitmiştir diyemem tabii ki de. Bana e, ne kadar para verirlerse o kadar çok video çekeceğim. Olay bu. Teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Artık uyku vakti geldi. Çok geç oldu. Bugün kaç tane video çektim haddi hesabı yok. Ee, Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arena of Valor'ın kralı benim. Beni de ekleyin deeprahim olarak, sizle kapışalım. Arena of Valor'ın kralı benim. Ekleyin beni, kapışalım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arena of Valor videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Netlik lan kadrajda batarya değişimi yaptık oyun sırasında, netlik ayarladık, şey olduk. Ona rağmen M V P oldum. M V P ne olduğunu biliyorsunuzdur, Arena of Valor oynayanlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.